Arkadaşlar, şimdi bugün simit yapacağız. Evdeki malzemelerimizle hamur yoğurup da. Önce biraz bir bardak kadar bir süt ilave ediyoruz. Yani maksat evdeki malzemeleri kullanaraktan yapmak bu işi. Şimdi kabartma tozu da var evde. Hamur mayası da var. Hangisini atacağımı bilemedim. O yüzden bu arkadaşı olaya müdahale ediyorum. Kabartma tozunu da atıyoruz. Bir kilo kadar un ilave ediyoruz. Bu arkadaşları da olayın içine katacağız. Unumuzu da ilave ettikten sonra dediğim gibi elimizdeki malzemeleri kullanıyoruz. Dolapta yumurta vardı bir tane çırpılmış. O yumurtayı da arkadaşlarıyla buluşturuyorum. Ve bir kaşık da margarin atıyoruz içine. Günaydın.
Günaydın. Yardım edeyim mi?
Teşekkür ederim.
Yumuşak şey oldu.
Evet. Biraz daha tuz atalım.
Olur.
Tatlı kaşığı kadar tuz attık. Bir tane de küp şeker atalım. Ve aldığı kadar su. Ilık su ilave ediyoruz içine. Ilık suyumuzu da ilave ettik. Sonra bu arkadaşları birbirleriyle iyice samimi edeceğiz. Yani burada karıştıracağız.
Bu arkadaşları iyice birbirleriyle samimi edeceğiz. Karıştırdıktan sonra. Şimdi yoğurma işlemimiz bitti. Arkadaşlar iyice birbirleriyle samimi ettik. Şimdi bayağı hamur da yoruldu, ben de yoruldum. Birazcık dinlensin bu hamur. Sobanın yanında koyalım. Simit yapacağız inşallah. İçindeki malzemeleri saydım. Zaten gördüğünüz her şeyi sizin önünüzde yapıyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi simitlerimizin üzerine pekmezimizi sürdük. Böylene susam da septik. Şimdi fırına vereceğiz. Bu altındaki de mısır unu. Kendimiz çektirdik onu da. İşte bu arkadaşlara da olaya müdahale ettik şu an. Susamla pekmezi de. Simitlerimizi de bu şekilde yaptık. Şimdi fırınımıza, önceden ısıttığımız fırınımıza koyacağız bakalım nasıl olacak. Ama hamurumuz hiç kabarmadı. Böyle ne? Olsun bakalım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımıza sürüyoruz simitlerimizi. Böyle ne? Birazdan görüşürüz. Simitlerimizi burada bakalım biraz yol alsınlar. Nasıl olmuş bakayım arkadaşlar?
Harika olmuş.
Güzel.
Enfes olmuş. Çok güzel olmuş.
Oldu arkadaşlar, çok güzeller. Çıtır çıtır. Yani istediğimiz gibi olmadı ama yine de güzel oldu. Yani öyle yenilir. Peynirimiz, çayımız, simitimiz. Herkese afiyet olsun. Herkesin de yapabileceği bir şey yani. Evde kal Türkiye.